Evet, şimdi sıhhi tesisatlarda kırılmış veya yanlış yere kaynak yapılmış, yanlış şekilde kaynak yapılmış dirsek ve fittingler için yeni bir çözüm bulundu. Bununla ilgili Çin'den ısmarlamış olduğum açma uçları vardır. İlk defa deneyeceğim. Şimdi bakıyorum. Şimdi 20 milimlik bir borunun ucu kırılmış, kesilmiş. Şimdi bunu açıyorum. Evet. Biraz daha. Evet, şimdi 20 milim açtık. Bunu borumuz ısın, makinemiz ısınsın. Sonra bunu birleştireceğiz. Bakalım ne derece olacak. Evet, şimdi açmış olduğumuz dirseği kaynatmaya başlıyoruz. Bakalım başarılı olacak mı? Evet. Gerçekten başarılı. Ne yığma yaptı ne bir şey, tam oranında. İşte, tam oranında. Şimdi tekrar bir deneme yapıyoruz. Örnek veriyorum. Şu üç dişli rekorun kesiyoruz. Gösterme amaçlı yapıyoruz. Düzeltiyoruz. Şimdi açma matkabını uyguluyoruz. Evet, tam 20 milimetreyi açtık ve kaynatıyoruz.
Evet. Gayet başarılı. Bu uçlardan 3 tane ısmarladık. Bir 20'lik için, bir de 25'lik için, bir tane de 32'lik için 3 tane ısmarladık. Bunlar sıhhi tesisatlarda zayi olan fittingleri veya mahrumiyet olan yerlerde, farz et borunuz kırıldı, yerine fitting yok. Kırılan yeri bu şekilde matkapla açıyorsunuz ve kaynatıyorsunuz. Gerçekten güzel bir alet.